Evet, herkese merhabalar, iyi akşamlar, hayırlı akşamlar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınıma. Güzellikler, nasılsınız bakalım? Keyfiniz yerindedir diye soramayacağım. Ne yazık ki olmadığını biliyorum. E, çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. Ve bu sürecin sonucunda neler olacak? Elbette ki sizler de merak ediyorsunuz. Bu arada görüntü galiba o kadar da kötü değil yani fena değil gibi birazcık evet sorun olabilir kusura bakmayın artık e, zamanla hepsini düzeltmeye çalışacağım. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz sefalar getirdiniz. Bu arada e, abone olmadıysanız şu ana kadar abone olursanız sevinirim yorumlar yaparsanız sevinirim ve yayınımı beğenirseniz. Ee, gerçekten çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek olmak isterseniz, bana destek olmak isterseniz katıl e, butonumuz var. Oradan da üye olabilirsiniz bu arada. Ee, Süper chat'te de e, destek olabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen hatırlatmak istedim. Herkese ama herkese merhabalar. Teşekkür ediyorum hepinize ve hepinizi çok öpüyorum. Evet... E, bu akşam yine çok önemli bir canlı yayınla, önemli bir konumuzla, daha doğrusu önemli bir iki konumuzla e, sizlerle birlikteyim. Biliyorsunuz şu anda e, çok zorlu bir süreç var. Hani canlı yayını yapayım, yapmayayım arasında kaldım ama e, söylemem gereken de şeyler var. Bunları mutlaka sizlerle paylaşmam gerekiyor çünkü gökyüzü gerçekten durmuyor. Aşırı derecede e, farklı açılar var. Özellikle Ar Aralık sonuna kadar devam edecek bu açılar ve bu açılar insanı gerçekten biraz korkutmuyor değil açıkçası ama şöyle düşünelim ki sonucunda en azından her şey iyi olacak güzel olacak ama o zamana kadar gerçekten çok sıkıntılı bir dönem yaşayacağız hep birlikte Allah sonumuzu hayretsin öyle söyleyeyim yani başka söyleyebileceğimiz bir şey yok şu anda e, bu arada zaten öngörülerimi biliyorsunuz daha önce yaptığım öngörülerimi işte e, adım adım yaşıyoruz görüyoruz e, çıktığını gerçekleştiğini görüyoruz e, bunlar elbette ki beni mutlu ediyor ve bunları sizlerle paylaşıyorum e, çünkü hani bir şeyleri başarmış olmanın verdiği o mutluluğu sizlerle paylaşmak için e, aslında şey yapıyorum hani videolar çekiyorum ya da short çekiyorum bunu özellikle dile getiriyorum çünkü sizlerle paylaşmanın tadı çok farklı çok güzel bazı insanlar farklı anlayabiliyorlar işte ben bildim ben bildim demeseniz olmaz mı diye evet olur aslında ama ben bunu sizlerle paylaşmak istiyorum yani çünkü başarı elde ediliyor ve bu başarıyı da taçlandırmak gerekiyor değil mi sizlerle birlikte? Anlayışınız için teşekkür ediyorum ve bir şey daha söyleyeceğim. Hemen konuya geçeceğim. Ee, artık kötü yorumlara bakmıyorum. Ee, onu söyleyeyim. Hani e, sizleri kastetmiyorum bu arada. Lütfen yanlış anlamayın ama hani dışarıdan gelip işte izleyip altına illaki bir kötü yorum bırakayım diyenler için söylüyorum. Direkt olarak e, sileceğim. E, çünkü e, şöyle düşünüyorum artık. Evet. Yani bazı insanların o içlerindeki o kötülük var ya, o kalplerindeki kötülük var ya. Yani negatif enerjiyle bütünleşmiş durumdalar ve bu kötülüğü ve negatifliği karşı tarafa aktarmaya çalışıyorlar. Ve ben özür diliyorum ama sizin bu kötülüğünüzü ve negatifliğinizi bana sirayet ettirmenize izin vermeyeceğim. Bunu şimdiden söyleyeyim. Teşekkür ediyorum. Evet, şimdi 21 Eylül'deki Başak Güneş tutulmasından. Bir Şöyle bir durum var arkadaşlar. Bağlantı yine kesildi mi? Bağlantı sürekli kesiliyor galiba ve bu benim gerçekten canımı sıkmaya başladı. Niye böyle olduğunu kesinlikle anlamıyorum. Hatta internetten de geldiler baktılar herhangi bir problem görünmüyor ama canlı yayınlarımda neden böyle bir şey yaşıyorum gerçekten hiçbir fikrim yok. Bu anlamda benim elimde değil ama yine de özür diliyorum sizden. Şimdi şöyle hemen şimdi bu 21 Eylül'de Başak'taki bu güneş tutulması ayrıca şöyle satürn karşıtlığı var arkadaşlar. Yani bu sadece güneş tutulması olarak değerlendirmeyelim. Ayrıca bir de Satürn karşıtlığı var. Satürn de eşlik edecek ve karşıt olarak eşlik edecek. Dolayısıyla etkileri çok daha farklı olabilir. Ben kısaca bir tekrardan üzerinden geçmek istiyorum. 21 Eylül Başak'taki güneş tutulmasının üzerinden Satürn karşıtlığını da ekleyerek. Şimdi ne demiştik? Başak demek düzen, işte üretim, sağlık, emek demek ve o gün. Satürn'de devreye girecek arkadaşlar yani şöyle aslında söyleniyor bize gökyüzü tarafından yani bunları yanlış yaptınız şimdi bedelini ödemek zorundasınız yani bir anlamda toplumsal bir hesaplaşma geliyor diyebilirim ee, ekonomi tarafına baktığımda en çok gıda alanı çok öne çıkıyor videomda da bahsettiğim gibi tahıl süt ürünleri ekmek bunların fiyatlarında öyle ani Yükselişler olabilir. Bunlar halk üzerinde şaşkınlıklara neden olabilir bu dönemde. Şimdi satürnün etkisiyle bu sadece aslında fiyat değil, kıtlık ve kısıtlama da olabilir arkadaşlar. Yani bu hissi de yaşayabiliriz. Yani bazı ürünler, ürünleri bulmak zorlaşabilir bu dönemde. Özellikle halk üzerinden baskı. Geliyor, yasaklar, sınırlamalar, daha fazla kontrol girişimleri gündeme gelebilir arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, sanki birileri ipleri daha sıkı çekmeye çalışıyor gibi olacak bu dönem içerisinde. Ama Satürn biliyorsunuz biliyorsun sadece, sadece baskı getirmez aynı zamanda bize dersini de verir yani gizlenen skandallar işte geçmişte örtülen olaylar tek tek açığa çıkabilir. Bu hesaplaşma kolay olmayacak gibi görünüyor ama gerçekler gün yüzüne çıkacak bu dönem içerisinde. Protestolar, grevler dünya çapında halkla otorite arasındaki gerilimler çok fazla belirginleşecek. Bir de Satürn'ün biliyorsunuz soğuk bir enerjisi vardır. İşte o enerji tarım alanları da, alanlarını da ne yazık ki olumsuz yönde etkileyecek gibi görünüyor. Yani işte kuraklık, su kıtlığı hatta bazı bölgelerde de erken don olayları gündeme gelebilir dünya genelinde. Şimdi bunu böyle özetledim. Şimdi asıl gelelim asıl konumuza yani şimdi gelelim asıl konumuza. 22 Eylül'de Mars Akrep Burcu'na geçiyor. Arkadaşlar ve e, onunla ilgili öngörülerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu arada yine yayınımız kalabalık. Hepinize teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı. Ama ben daha fazla ilgiler, <laughs> ilgi istiyorum sizlerden. E, beğeni tuşuna basarsanız da çok sevinirim. Sizler bu arada lütfen yorumlar yapmaya devam edin. Sizler ne kadar yorum yaparsanız biliyorsunuz bu yayınlar o kadar çok öne çıkartılıyor. Dolayısıyla sesimizi çok daha fazla farklı insanlara duyurabilme şansımız oluyor. Şimdi Mars arkadaşlar 22 Eylül'de Akrep burcuna geçecek. Yani bu ne demek biliyor musunuz? İhanetler, skandallar, büyük hesaplaşmalar demek. Aslında şöyle söyleyeyim ben size gökyüzü yine karanlık kapılarını açıyor olacak 22 Eylül itibariyle. Yani düşünsenize hem eee Başak'ta güneş tutulması, hem Satürn e, karşıtlığı, hemen ertesi günü de Mars'ın akrebe geçişini yaşayacağız. Yani gökyüzüne baktığımız zaman gerçekten e, o kadar karışık, o kadar ateş topu ki bunların hepsini sizlere aktarmakta gerçekten zorlanıyorum ve yetişmeye çalışıyorum. Şimdi bu sıradan bir geçiş değil, onu baştan söyleyeyim. Bu ihanetlerin gizli anlaşmaların perde arkasına dönen oyunların açığa çıkacağı bir dönemin başlangıcı olacak. Artık hiçbir şey, hiçbir sır saklı kalmayacak diyorum. Maskeler düşecek, hakikat zehir gibi acı acı da olsa e, ortaya çıkacak, ortaya saçılacak. Şimdi liderler arasında büyük ihanetler olacak gibi görünüyor. Bu dönemde birbirine omuz omuza duran devlet adamlarının gizli düşmanlıkları gün yüzüne çıkabilir Mars akrepteyken casuslar susmaz arkadaşlar gizli belgeler sızdırılır dünyanın gündemine bomba gibi düşen ifşalar patlar e, bu dönem bir, bir ülkenin lideri en yakınındaki isim tarafından ihanete uğrayabilir e, ekonomide karanlık para tra trafiği deşifre olabilir mafyatik yapılar ifşa olabilir Finans dünyası büyük skandallarla çalkalanabilir. Ayrıca sular kabaracak, denizlerde kazalar, seller, taşkınlar olabilir dünyanın birçok noktasında. Doğa insana meydan okuyacak gibi görünüyor. Yani söylediğim gibi gerçekten çok zorlu bir süreç bizleri bekliyor. Sabırlı olmakta fayda var. Onun sonrasında şimdi çok büyük bir ihanet perdesi aralanacak gibi görünüyor. E, siyasette yıllardır gizlenen sırlar açığa çıkacak bu dönemde. Dost görünen düşmanlar ortaya çıkacak. Kulislerde sessiz ses hesaplaşmalar yaşanacak, ittifaklar bozulacak, arka kapı anlaşmaları e, deşifre olacak gibi görünüyor. E, işte devletin derin koridorlarından gelen belgeler sızacak gibi görünüyor. Medya Türkiye'nin yıllardır konuşacağı bir skandalı gündeme taşıyabilir bu dönem içerisinde. Ee, ekonomi tarafını zaten söyledim. Ee, özellikle kara para ve gizli finans oyunları ortaya çıkabilir, saçılabilir bu dönemde. Ee, paranın gerçek gücüyle kimlerin ülkeyi ya da ülkeleri yönettiği anlaşılacak bu dönem içerisinde. Şimdi toplum adalet duygusuyla e, ayağa kalkacak gibi görünüyor. Halkın öfkesi suların taşıcağı gibi sel gibi taşıyacak gibi görünüyor dünya geneli içerisinde. <laughs> Şimdi e, şunu unutmayalım. Mars akrepteyken aşk da ihanetle sınanır arkadaşlar. Türkiye'de ünlü bir çiftin ihaneti Skandal gibi patlayacak e, ve uzun süre konuşulacak olaylar olabilir. Bu sadece ünlü bir çift derken sanatçı anlamında söylemiyorum. E, tanınmış bir isim olabilir, bir siyasi olabilir, bir politikacı olabilir, akademisyen olabilir. Yani tanınmış e, bir çiftle alakalı bir e, skandal gündeme gelebilir bu dönem içerisinde. E, Şimdi gelelim yine en önemli noktaya. Şimdi Mars'ın akrebe geçişini anlattım. Neler olabileceğiyle ilgili. Şimdi öyle de bir şey var ki arkadaşlar 23 Eylül'de de yani Mars'ın akrebe geçişinden bir gün sonra e, Mars e, Kova burcunda retro halindeki Plüto ile kare açı yapacak işte ne derler zurnanın zırt dediği yerler yani bunlar ee, tehlikeli bir açı dediğim gibi gökyüzü durmuyor durmuyor yani her gün farklı açılarla insanlara meydan okumaya devam edecek gibi görünüyor şimdi bu ne demek Mars Akrep Plüton kova karesi ne demek? Onu hemen açıklayayım yine benzer şeyler söyleyeceğim aslında ama daha güçlü hissedeceğimiz şeyler olacak. Birincisi güç savaşları göreceğiz, e, kontrol ve iktidarla ilgili olacak bu güç savaşları. Mars Akrep zaten stratejik hamleler, derin hesaplaşmalar getirir. Plüton kava, Kare açısı toplumsal krizleri, halkın otoriteyle çatışmasını tetikler. İşte ihanet ve ifşalar dediğim gibi gizlenen ne varsa daha sert bir şekilde açığa çıkar. Çünkü Plüton kara yapıyor. Özellikle ihanet edenler kendi kazdıkları kuyuya düşebilir bu dönem içerisinde. Devletler, kurumlar veya liderler arasındaki gizli hesaplaşmalar kontrolden çıkabilir. Arkadaşlar Plüton Kova Retro'da halkın gücünü geri çağırıyor olacak e, ee, Mars akrep kara, açısı açısıysa bu öfke patlamasına dönüştürebilir bu süreci. İşte protestolar, isyanlar, toplumsal kutuplaşma artabilir. Ee, söylediğim gibi kara para, kripto, banka sistemleri, teknoloji ve dijital ekonomilerde skandallar olabilir. Çünkü Plüton kova teknoloji ve kolektif güçlemek Mars akrep para ve kriz demek. Bunların ikisi birleşince büyük bir finansal ifşa bir kriz yaşanabilir. Şimdi büyük şirketlerde, teknoloji devlerinde skandallar görebiliriz. Dünya liderleri arasında ani kopuşlar, ihanetler görebiliriz. Uluslararası ittifaklarda şok ayrılıklar görebiliriz. Büyük protestolar, halkın otoriteye meydan okumalarını görebiliriz. İttifaklarda çatırdamalar ve ihanetler görebiliriz. Sokak hareketleri görebiliriz dijital dünyada, sosyal medyada çok büyük ifşalar, skandallar görebiliriz. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün balıktaki ay tutulması başladı. Özellikle deniz ve denizlerden gelecek, sulardan gelecek tehlikelere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Özellikle böyle toplu balık ölümleri falan olabilir, görebiliriz. Yani yani bu dönemlerde deniz ürünlerine birazcık daha dikkat edin derim ben. Hemen onu da araya sıkıştırdıktan sonra Yani Mars Akrep'te Plüton'la kare yaparken arkadaşlar gökyüzü aslında bize şunu söylüyor. İhanet eden ihanetle yakalanır. Kule devriliyor, güç oyunları, ihanete uğrayan liderler ve çöken ittifaklar gündeme bomba gibi düşecek gibi görünüyor bu dönemde. Bu açı sırların en karanlık odalardan bile taşmasına neden olacak. Onu söyleyebilirim. Yani sırlar artık mümkün değil, saklanamayacak. Yani her şey ne varsa ortaya saçılacak. Siyasi kulisler yıkıcı bir hesaplaşmaya hazırlanıyor olacak bu dönem içerisinde. Evet. Bakalım söylemeyi unuttuğum başka bir şey var mı? Ya kısacası Aslında şu yani e, arkadaşlar gökyüzü diyor yani Kule devriliyor artık Kule sağlam değil Kule'yi devireceğiz diyor gökyüzü gizli antlaşmalar bir bir bozulacak e, halkın gücü artık geri dönecek bu dünya genelinde de e, geçerli bir durum e, Mars Akrep Plüton kara açısı söylediğim gibi ateşle barutu Aslında bir araya getirecek. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani öyle skandallar ortaya çıkacak ki hiçbir şey gerçekten artık eskisi gibi olmayacak. <laughs> olmayacak, olamayacak. Sesim çatallaşıyor Kusura bakmayın. <laughs> Bu arada bazen böyle olabiliyor soğuk su falan içince. İzninizle bir yudum alacağım. Evet bu arada gerçekten e, şu anda e, izlenme sayımız çok çok fazla canlı yayında. Hepinize ama hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi benim söylemek istediğim önemli şeyler bunlardı. E, bu dönemde bakın tekrar söylüyorum. özetlemek Özetlemem gerekirse. E, olmaz dediğimiz her şey olacak. Şimdi bana hep soruyorsunuz ya işte şu olur mu bu olur mu bu da olur mu şu da olur mu. Hepsi olabilir her şey olabilir. Her şey mümkün. Ama bunların olması gerekiyor. Şimdi bunu bir anlayalım. Anlatabildim mi? Bazı şeylerin olabilmesi için bazı şeylerin olması gerekiyor, yaşanması gerekiyor. O yüzden diyorum ki lütfen kimse kaygılanmasın, şüpheye düşmesin. Umutlarınızı diri tutmaya devam edin. Çünkü sürecin sonunda her şey yoluna girecek. O yüzden bunları söylemek istedim. Aslında bir yapayım dedim canlı yayını, bir yapmayayım dedim. Çünkü olaylar hani karışacak gibi görünüyor zaten. Hep söylediğim gibi bu dönem çok zorlu bir dönem. O yüzden hadi dedim olaylar tam böyle başlamadan yapalım canlı yayınımızı. Onun sonrasında bakalım neler olacak, neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Evet. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Çok güzel yorumlar var. Aralarda bakıyorum böyle. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Çok destek veriyorsunuz, destekliyorsunuz beni. E, yorumlarınız da olsun, beğenileriniz de olsun. E, kanalımın öne çıkması için yardımcı oluyorsunuz. Hepinize emeklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. İşte ben de boş e, durmuyorum bu emeklerinizin karşılığını vermek için. Çok çalışıyorum inanın. Gerçekten gözlerime falan bakarsanız anlayabilirsiniz, ya da durumdan anlayabilirsiniz. Harita incelemekten artık gözlerim çok yoruldu, aşırı derecede yoruldu. Yani incelemem de gerekiyor çünkü söylediğim gibi her şey o kadar ani oluyor ki Türkiye'de ve ülkemizde hani bunları ben işte araştırıyorum, bakıyorum, öngörülerimi yazarken bile haberlerde yazdığım öngörüyü görüyorum. Dolayısıyla işte o öngörülerim boşa çıkabiliyor, havada kalabiliyor. O yüzden ben de böyle yetiştirmeye çalışıyorum bir yandan. Ee, daha neler var, neler yani hepsini anlatacağım zamanı gelince. Şimdi 7 Ekim'de Koç Burcu'nda Dolunay var, 21 Ekim'de Terazi Burcu'nda Yeni Ay var, 5 Kasım'da Boğa Burcu'nda Dolunay var, 20 Kasım'da Akrep'te Yeni Ay var. Ama özellikle bir tarih için dikkatinizi çekeceğim şu anda ve ondan sonra bitireceğim. O tarih geldiğinde yaklaştığında o konuyu biraz açacağız. 17 Aralık'ta arkadaşlar, bakın lütfen rakamlara dikkat edin, özellikle rakamlara dikkat edin. 17 Aralık'ta 25 derece balık burcunda bulunan Satürn Güneş'e kare açı yapacak. 17 Aralık'ta 25 derece balık burcunda bulunan Satürn Güneş'e kare açı yapacak. Bu çok önemli bir olay. Günü geldiğinde paylaşacağım neler olabileceği ile ilgili sizlere bilgiler vereceğim. Anlaştık değil mi? O zaman bu akşamlık benden bu kadar diyorum. Yayından sonra da lütfen beğenilerinizi esirgemeyin. Yorumlar yapmaya devam ederseniz sevinirim. Dediğim gibi sizler ne kadar çok yorum yaparsanız, yayını ne kadar çok beğenirseniz, o kadar fazla kişiye ulaşma imkanımız oluyor. Dediğim gibi üyelik satın alabilirsiniz. E, desteklemek isterseniz e, ruhtaşlar var. E, daha sonrasında sır e, ay neydi, filtresiz dostlar var onları satın alabilirsiniz desteklemek isterseniz değer ama söylediğim gibi mecburi değil elbette. İçinizden geliyorsa yaparsınız. Evet Yasemin'cim karışacak yani daha ne, nasıl söyleyebilirim ki karışacak yani her şey karışacak her şey alt üst olacak hazırlıklı olun yani söylediğim gibi işte hep Aysu diyorum ama Aysu benim hani en e, eski takipçilerimden bir tanesi olduğu için hani söyledik söylediğim her şeyi e, bilir hani ne zaman söylediklerimi falan bilir. Ben Aralık yani pardon e, 2024'ün son aylarında falan dedim yani 2025 çok zorlu bir yıl özellikle son çeyrek felaket zorlu bir. biliyorsunuz. Bu arada yine bağlantı gitti. Evet yine bağlantı gitti görmüş olduğunuz üzere. O zaman şimdilik benden bu kadar diyelim arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanatlarınızı kimsenin kırmasına izin vermeyin. Bir sonraki canlı yayında yine bomba öngörülerimle tekrar birlikte olacağız. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın olur mu? Öpüyorum hepinizi. Hoşçakalın.